Bu videoda statik bir metodu kendi parametrelerimizle nasıl çağıracağımızı göreceğiz. Öncelikle şunu söylemeliyim ki statik metotları çağırmak statik olmayan metotları çağırmaktan daha kolay. Statik metot örneği olarak yine encrypt ve decrypt fonksiyonlarını kullanacağız. Biz uygulamayı açtıktan sonra doğrudan encrypt metodunu çağırarak kendi verdiğimiz veriyi şifreleteceğiz uygulamaya. Ondan sonra da şifreli metnin şifresini çözdüreceğiz. Bunun için key ve IV değerlerine ihtiyacı var arkadaşlar uygulamanın. Key kendimiz uydurabiliriz ya da az önce kullandığımız decrypt metodunu hooklayarak elde ettiğimiz key'lerden birini kullanabiliriz ama IV'ye ne vereceğimizi bilmiyoruz. Onun için şu decrypt metodunda ufak bir değişiklik yapacağım. console.log IV diyeceğim. IV'yi de bassın ve biz de direkt bunu kullanalım arkadaşlar. Şimdi emülatörü de ayağa kaldırıyorum. Ben herhangi bir metnin şifresini çözdüğümde benim print decryption key fonksiyonum hem anahtarı basacak hem de IV'yi ekrana basmasını bekliyorum bu sefer. Çalıştırdım. Bakın IV değeri bütün decryption işlemleri için aynıymış. Biz de bu değeri kullanabiliriz. Anahtar olarak da herhangi bir key'i, örneğin şu key'i kullanabiliriz arkadaşlar. Ben daha önce böyle bir script'i yazdım, hazırladım yine her zaman olduğu gibi ama burada gördüğümüz değerlerle değiştirelim. Key olarak bunu kullanalım. Kopyalıyorum. Key'imi yapıştırdım. IV olarak da bunu kullanalım. Zaten aynı değer sanırım. Evet. Şimdi ne yapacağım? Tekrar uygulamanın koduna dönelim arkadaşlar. Ben encrypt metodunu çağırmak istiyorum. Encrypt metodunu çağırmak için com.mk mobile droid crypt IS paketinin altındaki ISStream class'ını kullanmam lazım. Ve bu class'ı kullanarak encrypt metodunu çağırmam lazım. Çağırmak için buna 3 tane string tipinde parametre vermem lazım. Bakalım burada bizim JavaScript fonksiyonumuz ne yapıyor? Arkadaşlar, önce bir fonksiyon tanımladım yine encrypt. Bunun altında hangi sınıfı kullanacağımı belirtiyorum ve o sınıfın encrypt metodunu doğrudan çağırıyorum. Bunu neden yapabiliyorum? Çünkü metotlar statik. Eğer metotlar statik olmasaydı ISStream sınıfının bir nesnesine ihtiyacım olacaktı ama şu an öyle bir ihtiyaç yok. ISStream sınıfının encrypt metodunun bakın key değeri bu, IV değeri bu, şifreleyeceğim metin DDO. Metot çalıştıktan sonra bana ciphertext'i dönmesini bekliyorum. Ben neden? Çünkü metodun return tipi string. Bu metot çalışacak ve bana ciphertext'i string olarak dönecek. Ben bu ciphertext'i ne yapacağım arkadaşlar? Ekrana basacağım. Bir deneyelim şuraya kadar olan kısmı.
Konsolu temizledim. Kopyaladığım şeyi olduğu gibi yapıştırdım. Bakın arkadaşlar, şifreli metin bu. Aynı fonksiyonu tekrar çalıştırıp yine aynı çıktıyı almayı bekliyorum. Çünkü key değerini değiştirmiyoruz. Şimdi bu şifrelediğim metni decrypt etmek istiyorum. Decrypt etmek için neye ihtiyacım var? Key, IV ve şifreli metin. Dönüyorum tekrar metin editörüne. Burada şifreli kısmı değiştirdim. Key aynı, IV aynı. Ciphertext kısmına da encrypt'in çıktısını verdim. Şimdi bunu çalıştıralım. Bakın, çalıştırdığımda açık metin olarak DDO'yu gördüm. Ne yaptık? Kullanacağımız sınıfı seçtik. Sınıfın içerisindeki metoda gerekli parametreleri verdik. Return değerini bir değişkenin içinde tuttuk. Ekrana bastık. Bu videoda arkadaşlar, parametreleri olan ve statik bir metodu nasıl tetikleyebileceğimizi görmüş olduk.